E, keyifle ağırlamak istediğim bir konuğum var. Flash Televizyonu'nda e, programcı, yapımcı, programın her şeyi, sunucusu, e, gidip de peşinden koşucusu, bütün haberlerin. Yalçın Çakır e, stüdyo konuğumuz ama karşımda değil şu anda. Neden diyeceksiniz? Buyurun, sebebini görüyoruz. Gerçekten inanılmazsınız Yalçın Bey.
Söz verdim, getirdim.
<laughs>
<laughs>
Ve sıcak.
Akşamdan hamurunu açtım. Sabah tabii tabii akşam, ciddi söylüyorum, akşamdan hazırladık.
Hamurunu açtınız. Şaka yapıyorsunuz.
Sabah da Tarabya'nın girişinde bir fırınımız var bizim sitenin, marka olmasın vermeyeyim adını. Orada güzelce fırında ısıttırdık.
İnanamıyorum ya. Yani sevgili seyirciler, gerçekten süper ve
Ama rejiye ve haber merkezine biz birer
evet zaten reji hemen başladı. Vallahi yayın bitmeden çörekleniriz geliriz oraya falan diye. Ev yapımı börek olur da yani bunun bu kokusunu falan size nasıl böyle anlatabilirim bilmiyorum.
tereyağlı.
Süpersiniz.
Tereyağlı.
Ama şimdi bir Vallahi bir yandan izliyoruz. Bu fenomen.
Evet.
Yani internette müthiş bir tıklama aldı.
Evet.
Ee, yani lütfen alınmasın tabii beyefendi. Hani biz de herkes verdiği için verdik.
Yok yok, o da memnun.
<laughs> Böğren Muhsin diye yazınca <laughs> arama başlıklarına çıkıyor.
Evet evet, çıkıyor. Çıkıyor. Aynen öyle.
Ve böyle çeşitli remixleri var. Bu sadece biri yani.
Buna kimse inanmadı. En son Seda Sayan inanmadı.
Gerçek bu değil mi?
Tabii tabii. Seda dedi ki Yalçın bu gerçek olamaz dedi. Aldım götürdüm programını onun.
Böğren Muhsin'i.
Evet, kendisi gördü, gözüyle gördü.
Bağırdım orada da.
Ama şimdi şöyle ya, ben bu adam beni çok şaşırttı. Böyle bir bayağı kıllı mıllı kıl, bir Anadolu erkeği, sert, maço görünüşlü birisi. Sonra birdenbire ben programı yaparken gördüğünüz gibi bağırmaya başladı, ağlamaya başladı. Ama ben bunu seviyorum, şeyden dolayı seviyorum. Ee, kaç tane erkek bunu yapar acaba?
Kaç tanesi yapar? Aslında çok medeni cesareti ve aslında özgüveni yüksek bir adam yani.
Kaç erkek çıkıp da sevdiği kadın için böyle ekrandan son çare, böyle hem de çok maço görünüşlü, sert böyle bir adam çıkacak, bunu yapacak.
Seni seviyorum diye bağırır. Bir de televizyon programında canlı yayın yani.
Evet.
Acaba hani diyorsunuz ki bir noktada böyle bir pik nokta var. Böyle şey mi oldu, çıldırdı mı da yaptı ama aşktan yani değil mi? Bayağı böyle çıldırmış.
Baştan baştan terk edilmiş, karısı terk etmiş, hala terk edilmiş vaziyette.
Ha, buluşabildiler mi?
<laughs> Yok hayır, buluşmadı.
Tülay yok mu ortada?
Yok.
Siz buluşturmaya çalışmışsınızdır onları.
Yok. Yok. Çalıştık ama ben bir daha rencide olmasın diye almadım tekrardan. Çünkü çok aşık, hala aşık, deli divane.
Tülay başkasına mı kaçtı?
Yok değil, Tülay da yalnız, bu da yalnız. Bunlar karı koca.
Ayrıldılar, boşanmadılar da öyle devam ediyor yani.
Boşandılar mı? Siz bir de böyle bir şey var değil mi Yalçın Bey? Herkesin hikayesini böyle detay detay biliyorsunuz yani.
Evet.
Bilmem kaç sene öncesinden birini söylüyoruz mesela.
Bunların bu biraz şey Süleyman Demirel'den gelme alışkanlık.
Hemen başlıyorsunuz onun hikayesini anlatmaya.
Biz politika muhabirliği yaptık senelerce. Ee, Süleyman Bey de öyleydi. İsim isim hatırlardı. Yani Edirne'nin bir köyüne giderdik mesela. Onu takip ederken ismen bilir. Oradan Van'a geçerdik, ismen bilirdi. Öyle bir hafızası vardı.
Allah, ama meşhurdur.
Bizde de o dönem gazeteciliğinden gelme alışkanlık.
Meşhurdur onun hafızası.
Evet.
Biraz bize anlatır mısınız? Çünkü şimdi herkes sizi Flash T V'de Yalçın abi olarak bildi.
Evet.
Ve fark etmemiz de programınıza gelen enteresan tiplemeleri büyük bir mücadeleyle programı yürütmeye çalışmanız oldu.
Evet. Aynen.
Ama aslında sizin müthiş bir background'unuz var. Yani aslında yaptığınız işle biraz da çelişen bir şeyiniz var.
Yok değil. Ben gazetecilik yapıyorum. Şöyle. Ee, ben çocuk yaşta girdim mesleğe. Hürriyet Gazetesi'nde Uğur Cebeci'nin yanında. Uğur Cebeci o zaman e, haber koordinatörü pozisyondaydı. Cağaloğlu Hürriyet. O müthiş bina. Girişinde o kabartmaların falan olduğu dev bina. Ee, on altı yaşında bir çocuğum ben. Elimde bir fotoğraf makinesiyle kapıdan içeri girdim ve gözlemci muhabir diye bir kart aldım ben onlardan.
Hı.
Türkiye'nin ilk bölge ekini çıkartacak Hürriyet o zaman. Uğur Cebeci de o işin başında. Ben de Beşiktaş bölge, Etiler'de oturuyorum. Etiler'de büyümüşüm. Çocukluğum orada geçmiş. Etiler bölgesinde su akmıyor, kanal tıkandı, lamba yanmıyor gibi bölge haberleri heyecanla.
Haberler yapıyorsun.
Oradan başladım. E benim bir şansım da Etiler'de gazeteciler sitesinde oturmak, Ulus'ta. Yani orada büyüdük, evim orada. Ee, İlhan Selçuklar'ın, Okay Gönensinler'in, işte Kenan Akınlar'ın, e, medyanın o dönemki babaların arasında büyümek oldu.
Peki program nasıl çıktı fikir olarak?
E, o sayede de bu işe başladım.
Bir kere sizden mi çıktı yoksa size böyle bir şey var, teklif geliyor mu?
Program nasıl çıktı? Şöyle oldu. Ben e, Cumhuriyet Gazetesi'nde bir ayrışma oldu. Ben on iki sene Cumhuriyet Gazetesi'nde çalıştım. İstihbarat Müdürlüğü yaptım. Biz de orada İlhan Selçuklar'la rahmetli beraber ayrıldık gazeteden. E, o dönem ben Nurettin Sözen'in yanında Büyükşehir Belediyesi'nde bir kısa dönem bir danışmanlığım oldu. Bu vesileyle de Flash T V'nin yöneticileriyle tanıştım. İlk kurulan kanal.
Hı hı.
O zaman Magic Box yurt dışından yayın yapıyordu.
Hı hı.
Flash o anlamda yurt içinden ilk Türkiye'den yayına çıkan kanaldı. Çağırdılar, haber müdürü olarak başladım. Ee, yaptığım bütün işler uç noktada oldu. Yani siyasi program yaptım, yirmi dört seneden yargılandım ben mesela. Tabii tabii. Yurt dışına kaçmak zorunda kaldım. Aldığım hapis cezalarından. Tabii tabii mecbur kaldım.
Allah Allah.
Yani bir dönem daha doğrusu ortadan kaybolmak zorunda kaldım. Ee, hep böyle aykırı oldu benim işlerim. Yani cezaevlerindeki isyanlarda da karşı duruş sergiledik. Solcu öğrenci sokakta dayak yediği zaman da ben ayağa kalktım. Metin Göktepe öldürüldüğünde ailesini stüdyoya getirdim. Ee, devletin bulamadığı polisleri bulup yayına bağladım. Çocuğu öldürdüğü iddia edilen polisleri. Aynı şekilde türbanlı kız İzmir'de dayak yediği zaman da şey Bursa'da dayak yediği zaman da bir dakika dedim İnsan Hakları Derneği'ne. Yani solcu çocuk job yediği zaman insan haklarına haykırı, türbanlı kız dayak yediği zaman aykırı olmaz böyle şey. Buna da itiraz edeceksiniz dedim. Böyle hep uç noktalarda. İkna odaları lafını mesela ilk gündeme getiren benim. İkna odası kelimesi benden çıkmıştır. İlk ekranı ben taşımışımdır.
Hmm.
Tabii tabii. Ekrana ilk yazanımdır. Şeye karşı çıkmışım mesela. Kızların okula sokulup bir odanın içine zorla ikna edilmesi ve oraya bir kamera konulup da görüntülerin çekilmesi. Hangi hakla dedik? Bu görüntüler nereye gidiyor dedik. Yani böyle bir duruş sergiledik. Sonra bir gün Rahmetli Aykut Oray, e, namı diğer Horoz tiplemesiyle Aykut abiyle programa başladık.
Evet, evet, Allah rahmet eylesin.
Umut adında. Bizim Flash T V'nin sahibi Ömer Göktuğ dedi ki hadi bir re, e, reality birimi kuralım. Sen de başına geç dedi. E, ondan yaparken Aykut abi ben politika yapacağım dedi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne siyaset yapacağım dedi. Patron da ya sen bu işi bizim başımıza getirdin, o zaman sen sun dedi. Hiç unutmuyorum, genel yayın yönetmeninin odasına, Şenay'ın odasına. Bana böylece bu işi ihale kaldı ve kaldı da iyi ki de kaldı, sevdim de.
Vallahi iyi ki kalmış yani.
Evet.
Ben gerçekten dün e, bir tane tweet attım. Sizin için televizyon dehası dedim ve sözümün arkasında duruyorum. Çünkü gerçekten birincisi çok zor bir iş yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Birebir insanla ve şimdi ben sizi çağırıyorum ama siz buraya konuk olarak geldiğinizi biliyorsunuz. Usul adap biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, işte ya okumuşluk seviyeniz belli. Hani sizinle e, bir e, münazara yapmak başka.
Teşekkür ederim.
Getirdiğiniz o acıyı içinde işte yani Muhsin'in hikayesi gibi içinde böyle böğürme hissiyle gelen bir e, kendini anlatma ihtiyacı hisseden ve onu bir Allah'ım beni kurtar Yalçın diye gelen insanlarla program yapmak başka.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Bir kere bununla başa çıkıyorsunuz. Ama izniniz olursa bir bu arada da bir sürü tweet geliyor sizinle ilgili, okuyacağım onu.
Şimdi ben bu arada tweet içinde söyleyeceğim. Ben T R T Haber'de biliyorsunuz beraberce programa katıldık. Sizinle ilk tanışmam öyle oldu benim.
Evet, evet, evet.
Ve falanca ünlü falancaydı.
Evet.
Ben o güne kadar Twitter'da yüz üyesi olan bir kişiydim. Şimdi dört binlere geliyor işte üç dört hafta içinde.
Vallahi bravo demek istiyorum.
E, baktım ki orası da çok iyi bir mecra. Benim çünkü kendi P R'ımı ben kendim yapıyorum.
Çok iyi kullanıyorsunuz artık. Çok iyi kullanıyorsunuz, ben görüyorum.
Evet, ve çok hızlı şekilde sürekli sürekli.
Sürekli tweet giriyorsunuz. Her yaptığınızla ilgili dakika dakika tweet giriyorsunuz.
Bir de birebir cevap veriyoruz. İnsanlar ondan mutlu oluyorlar.
Ben de elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum dediğiniz gibi.
Ve yazdıkları hep şey ya e, diğer ünlülerin, ben haşa ünlü değilim de yani diğer ünlüler bize cevap yazmıyor. Ben oturup ciddiye alıyorum. Gençler çünkü çoğunluğu.
Ben de öyle. Hepsine cevap, eleştiriye de yanıt vermeye çalışıyorum.
Görüyorum, görüyorum. Aynen öyle.
İyi şeye de.
Aynen öyle.
Mesela Yasemin Hanım demiş ki Yalçın abiye ve size selamlar. Yalçın abi her şeyimiz, onu çok seviyorsunuz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
İletin demiş. Ee, Murat Bey sabahtan beri tweet atıyor. Sizi çok sevdiğini söylüyor.
Sağ olsun.
Murat Öztürk, onun takipçisiyiz, çok seviyoruz diyor. Bizi de artık izleyecekmiş Murat Bey. Çok teşekkür <laughs> ediyoruz.